Vali Baruş, Isparta Orman Bölge Müdürlüğü Orman Yangınları Harekat Merkezi'ni ziyaret etti. Hava sıcaklıklarının artmasıyla artan orman yangınları riskine dikkat çeken Vali Baruş, Isparta'nın orman yapısı bakımından hassas bir bölgede bulunduğunu belirterek, bu konuda yirmi dört saat esasına göre görevlerini yerine getiren Orman Yangınları Harekat Merkezi çalışanlarını tebrik etti. Isparta Orman Bölge Müdürü Rıfat Ataş'ın da eşlik ettiği ziyarette Orman Yangınları Harekat Merkezi'nin işleyişi hakkında bilgi alan Vali Baruş, kule ve İHA'dan anlık gelen görüntüleri izledi. Vali Baruş, Yangın Harekat Merkezi'nin bölge müdürlüğü sınırları içindeki yangınlarla mücadelede adeta beyni olduğunu ve teknolojinin en son imkanlarının kullanıldığını söyledi. Isparta Orman Bölge Müdürlüğü Yangın Harekat Merkezi'ne araç takip cihazları, İHA'lar ve anlık görüntü iletimi sağlayan kulelerden yirmi dört saat görüntü akışı sağlanıyor. Orman Bölge Müdürlüğü yüzde elli dokuzu ormanlarla kaplı bölgemizde olası bir orman yangınına karşı anında müdahale edebilmek için kırk sekiz arazöz, dokuz su ikmal aracı, altmış ilk müdahale aracı, dört yüz on yangın söndürme personeli ve bin yüz otuz üç yangın gönüllüsüyle olası bir olumsuzluğa karşı hazır bekliyorlar.